Merhaba arkadaşlar, Cem Hoca ile ikinci yola hoş geldiniz. Videomuzda dört işlem konusuna başlayacağız. Hemen konumuzla ilgili küçük ayrıntılar verelim. E, konumuzu üç ana başlığa ayırdık arkadaşlar. Birinci başlığımızda toplama çıkarmadan bahsedeceğim. E, ikinci başlığımızda çarpma ve üçüncü başlığımızda da kalanlı bölmeden bahsedeceğiz. Toplama ve çıkarma konusunda sayı basamakları konusunda ufak da olsa birkaç örnekte e, girmiştik, bahsetmiştik, ufak e, püf noktalar vermiştik. E, şimdi içeriklerimizi daha ayrıntılı hazırladık. Bilmemiz gereken her şeyi içeriklerde göreceksiniz. E, toplama, çıkarma ya da çarpma, bölme, artık hangi dört işlem gelirse gelsin karşınıza şunu fark edeceksiniz. Soruların birçoğunda e, tahmin etme üzerine kurulu olduğunu değerlerin, e, ama her zaman mı değil, bazen de denkleme çevirip e, o denklemi çözümleyip ya da oradaki aritmetik işlemleri yaparak da sonuca gidebileceğinizi göreceksiniz. Peki ilk başlığımız toplama. Toplamayla çıkarmayla ilgili genel bilgileri verip sorulara geçeceğim. E, tabii toplamayla ilgili bilmeniz gereken öyle çok özel durumlar yok. E, sadece birkaç püf noktamız var. O da işte e, şöyle sorular gelirse karşınıza yapabileceğiniz birkaç şeyden bahsedeceğim. Mesela C A B, bakın burada toplanan üç basamaklı sayıların e, sütun olarak düşündüğünüz zaman hepsi A B C'den oluşuyor. Aynı harflerden oluşuyor. Böyle bir şeyle karşılaştığınızda e, hiç düşünmeden şunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O aynı sütunu oluşturan A, B ve C sayılarının toplamını bulmak istiyorsan sonucun ortadaki iki rakamını atıyorsun. Bu X ile T'ye, X ile T'ye iki basamaklı bir sayı gibi düşünüp A B C toplamına eşitleyebiliyorsun. Bunu sadece böyle hepsi A B C farklı olduğunda değil, şu tür durumlarda da yapabiliyorsun. Destekleyelim bilgimizi. Mesela burada iki K artı iki L var bakın arkadaşlar. Burada da iki tane K artı iki tane L var. O zaman diyoruz ki o sütunu oluşturan iki tane K ve iki tane L'nin toplamı, ortadakini atıyorsunuz. X, Z'yi iki basamaklı sayı gibi düşünüp sonucun X, Z iki basamaklı sayısına eşit olduğunu söyleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi toplamada öyle çok özel durumlar oluşmayacak. Hepsi toplanan olduğu için şunların hani ayırt edici bir durum da söz konusu değil. Toplanan, toplanan, toplanan diyoruz. E, ama çıkarmada öyle değil mesela. Hemen çıkarmaya geçelim. Çıkarmada birinci satırın adı bakın ve ikinci satırın adları farklı. Buna ne diyorduk biz? Eksilen sayı diyorduk. İşte bunun adı neydi? Çıkan sayıydı. A'dan B'yi çıkarırsam oluşan sonucun adına da ne diyorduk arkadaşlar? Fark işlemi diyorduk. Toplamada hepsi toplanan toplanan sonuç olarak karşımıza çıktığı için özel ad kullanmıyoruz ama çıkarmada bunları bilmek durumundayız. Peki çıkarmada da yine özel durumlar oluşacak arkadaşlar. Mesela şu sağda verilen üç basamaklı sayılara bir dikkat edelim.
Ee, burada özel bir durum var. Nedir? Yukarıdaki A B C sayısının şunun birler ve yüzler basamağını yer değiştirirseniz C ile A'yı C B A sayısı oluşur. İşte ilk ve son basamak olarak öğrenin bunu. İlk ve son basamak yer değiştirirse, yer, evet şöyle yazalım, değiştirirse, evet şöyle sığdırdık. Çıkarma işleminin sonucu her zaman ortadaki rakam dokuz, ilk ve son rakamın toplamı dokuz olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Çok kullanıyor ÖSYM bunu. E, o yüzden bilin, çok kısa sürede soruları yapabilirsiniz. Evet, ne zaman olacakmış bu? A B C'nin ilk ve son basamağı A ile C yerlerini değiştir, altına yaz, bunları birbirinden çıkar. Her zaman ortada dokuz olur. İlk ve son rakamın toplamı da daima dokuz olur diyoruz. Bu sadece üç basamaklı sayılar için geçerli değil arkadaşlar. Bakın bir tane de altta dört basamaklı sayı için yazdım bunu. A B C D sayısında alttaki ifadeye bakın. Özel bir durum var. A ile D yer değiştirmiş bakın arkadaşlar yine. Sadece ilk ve son basamak yer değiştirecek bunu yapabilmeniz için. Yukarıdakinin aynısını yapabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki bu sefer ortadakiler dokuz, X ve K. Evet, bunların toplamı dokuz olur daima diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek geldiğinde örnekte de yine değineceğiz bu noktaya arkadaşlar. Peki dediğimiz gibi e, toplamanın özel isimleri yok ama çıkarmada eksilen çıkan fark isimlerini bilmek zorundasın. Bir de özel durumlardan bahsettik. İşinizi kolaylaştıracak birkaç pratikten bahsettik. Evet, şimdi ilk sorumuza geçelim. A, B ve C birbirinden farklı rakamlardır. Bir toplama işlemi verilmiş, bir de çıkarma işlemi verilmiş. E, X kaçtır diyor. Peki tabii ki toplamadan başlayacaksın. Çünkü C'yi görmek çok basit bakın arkadaşlar. Neden? İki tane sıfır var. C ile toplamış, sonucu altı olarak vermiş bana. O yüzden C'nin altı olduğunu söylüyorum. Peki C'nin altı olduğunu biliyorsanız şuraya yazalım C altı. İki tane B'yi toplamış, altı olarak yazmış. Bu nasıl mümkündür? Burada B ya üçtür ya da sekizdir. Peki B üç olamaz. Neden mi arkadaşlar? Bakın şundan dolayı. B'ye üç dersek, bakın B'ye üç dersek. Evet doğru, altıyı sağlıyor. Ama buradan buraya bir elde gitmediği için A aşağı üç olarak iniyor. Demek ki A da üç olmalı. Ama ne diyordu? Birbirinden farklı. O zaman B üç olamazsa ne diyeceksiniz? İkinci alternatif. Hemen yazalım şuraya alternatifimize. B sıfır C toplamları E, B, C ve altıydı. C kesin altı. E, üç olamıyorsa altıyı elde etmenin diğer yolu B'ye kaç değerini vermek arkadaşlar? sekiz değerini vermek. Bakın sekiz, sekiz, on altının altısı. Bir elde dikkat edin. Buraya elde bir gidecek. Ve toplam sekiz olacak. O zaman A'da ne olacak? yedi olacak. üç neden olmuyor? A'da üç çıkıyor. E, üç, üç, altıyı bir de sekiz, sekiz, on altıdan altıyı elde edebileceğim için demek ki üç olmuyorsa B sekiz olmalı dedim. Peki şimdi gidelim soruya. Artık B'nin sekiz olduğunu, A'nın yedi olduğunu biliyorum. E, C'nin altı olduğu kesin de. Evet, B yerine yine sekizi yazdım. B yerine sekiz yazdık. A yerine yedi yazdık. C yerine altı yazdık arkadaşlar. Bu çıkarma işleminin sonucunu istiyor benden. on yediden sekiz çıkardım dokuz, yediden altı çıkardım. Evet, x kaça eşitmiş? on dokuza eşitmiş diyoruz. Evet, burada birbirinden farklılık çok önemliydi. Çok dikkat ediyorsunuz. Peki diğer sorumuza geçiyoruz hemen. Bu sefer A ve B sıfırdan farklı demiş arkadaşlar. A çarpı B kaçtır diyor. Yine zor değil. Çıkarma işlemi. altıdan B çıkmış, B'ye eşit olmuş. Nasıl mümkündür? Şöyle alalım. Denklemsel olarak da görebilirsiniz eğer zorluyorsa siz bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi elde alışverişlerini düşünmek zorunda kalabilirsiniz tabii ki. iki B altıya eşitse B'nin buradan üç olduğunu rahat bir şekilde görebileceksiniz. altıdan ne çıkarsa yine aynı sayı olur. Tabii ki üç. Peki artık B'nin üç olduğunu biliyorsun. Şuraya üçü yazalım. Evet, her B gördüğüm yere üçü yazıyorum. Daha rahat görebilmek için. Şimdi bakıyorum. altıdan üç çıktı üç. üçten A çıktı dokuz. E öyle bir şey mümkün değil. Buradan buraya elde gidecek. Buradan buraya elde gittiği zaman evet on üç olacak. on üçten neyi çıkarırsam dokuz kalır? Tabii ki dördü. A'ya dört dediğin zaman bakın dörtten bir aldınız. üç kaldı. Aşağı o da üç olarak zaten inmiş. Demek ki A dörde eşit. B'nin de üç olduğunu biliyorum. Çarpımları da on iki olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet, hemen üçüncü soruya geçelim. Yine toplama ve çıkarmanın bir arada olduğu bir soru. Peki bakıyorum. A B C sayısında C B sayısını toplamış dört yüz yirmi bir, A B'den C'yi çıkarmış üç A. Verilen toplama çıkarma işlemlerine göre A B C çarpımı kaçtır demiş. Peki arkadaşlar bakın şunu görebilirsiniz, şunu görebilirsiniz. C ile B'nin toplamı bir olabilir mi? Sen B ile C'nin toplamına bir dersen, B ile C'nin toplamına bir dersen, e burada da B ile C'nin toplamı var bakın.
O da bir olmalıydı ama kaça eşitmiş? iki. Bu nasıl mümkündür o zaman? B ile C'nin toplamı on bir olursa mümkündür hocam demeniz gerekiyor. Neden bak? A, B, C üç basamaklı sayısıyla C B iki basamaklı sayısını topladım. bir, iki ve dört elde ettim. B ile C'nin toplamı on bir olsun ki burada da B ile C'nin toplamı on bir olsun. on birin birini yazalım. Bir eldeyi buraya verelim. on iki olsun. on ikinin ikisini yazalım. Buraya da bir elde gitsin. Peki A'ya bir elde gidince aşağı kaç olarak inmiş? dört. Demek ki A üçe eşitmiş arkadaşlar. Buraya kadar sorun olmadığını düşünüyorum. Şimdi çok önemli bir şey yorumlayacağız beraber bakın. A B'den C'yi çıkarmışım. üç A'yı kaç bulmuştuk? Kesin de A yerine üç yazdım. Peki B'den C çıktı, üç kaldı. B'den C çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Buradan elde alıp almadığımı bilmiyorum. Buradan elde alsaydım A üç olduğu için aşağı iki olarak inecekti. E, A aşağı üç olarak inmiş. Demek ki buradan buraya elde gitmemiş. E, oradan oraya elde gitmiyorsa demek ki B'den C çıkmış. B'den C nasıl çıkar? B eksi C olarak, o da kaça eşit? üçe eşit. Buradan ne anladık? B artı C'nin on bir. Buradan ne anladık? B eksi C'nin üç olduğunu. Şimdi ne yapıyorum? B ile C'yi buluyorum. Toplarsan taraf tarafa iki B kime eşit oldu? on dört. B'nin yedi olduğunu. B yerine yedi yazarsanız yedi artı C on birden C'nin dört olduğunu. A'yı zaten biliyorduk. O zaman bizden istenilen sonuç A, B ve C'nin çarpımı. A'ya üç demiştik. B'ye yedi demişiz. C'ye de dört demişiz. üç tane yedi yirmi bir. dört ile çarparsam seksen dört olarak çıkacaktı arkadaşlar. Oldukça güzel bir soru. B'den C'nin çıkmadığını ve B ile C'nin toplamının on bir olduğunu görmemiz gerekiyordu soruda. Evet, soru dört. Basit bir soru. Yine bir çıkarma işlemi. E, dörtten beş tabii ki çıkmaz. O zaman buradan buraya bir elde alırsın. Buradan buraya bir elde alıp on dörtten beşi çıkarırsın, dokuzu sağlarsın. Burası tamam. Y bir azaldığı için, evet, Y çıkmayacağı için buradan da buraya bir elde gider. Peki X ne olur arkadaşlar bir elde giderse? bir azalır. Şurayı yorumluyorum bakın. Peki X bir azaldı. Sonra gittim ondan ikiyi çıkardım. ikiyi çıkardım. Sonucu ne olarak buldum arkadaşlar sonucu?
üç olarak buldum. İşte buradan da x'in eksi üçü al bu tarafa altı olduğunu çok rahat bir şekilde yakalayabileceksiniz. Orada y'den y çıksaydı sıfır kalırdı ama dokuz kalmış. Bu da x'ten oraya bir elde gittiğini anlatır bize. X bir azalır. ikiyi çıkarırsın, sonuç üç olur. Oradan da x'in altı olduğunu görebiliriz. beşe bakalım. A B C birer rakam olmak üzere bir toplama işlemi verilmiş arkadaşlar bize. E, A B C toplamını bulmamızı istiyor. Peki burada tabii ki şuradan başlayacağım. İki tane C'nin toplamı nasıl dört olur? Arkadaşlar bu iki farklı şekilde mümkündür. bir, C iki olabilir. iki, C yedi olabilir. Neden? yedi, yedi, on dört, dördü yaz bir elde. Peki şansımı deneyeceğim, artık bir öngörüde bulunalım. İşte C yedi olsaydı, eğer bu öngörüm yanlış olursa, bir yerde tıkanırsam artık C ikidir deyip kesinlikle devam edeceğim. C yedi derseniz on dörtten dolayı buraya bir elde gelecek. Bakın soruda en önemli ayrıntı burada. O biri B'ye ekleyeceğim. Artı üzerine A'yı ekleyeceğim. Şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu sütunu yapıyoruz. Ve sonucun B'ye eşit olmasını isteyeceğim. Arkadaşlar sonuç B'ye eşit olmaz. Sonuç bir B'ye eşit olur. Neden? Zaten B var burada. Üzerine bir eklersem orayı B yapma şansım yok. bir B olsun ki bir elde gitsin. Buraya da bir elde gidecek. Oraya B'yi tekrardan yazabilirim. Nasıl mümkündür? bir artı A'nın on olmasıyla mümkündür. Sen bir artı A'yı on yap ki üzerine B'yi eklediğinde oradan o B'yi ne yapalım? Elde edebilelim. Peki orası nasıl on olur? A'ya dokuz dersen olur. Peki A dokuzmuş. A'ya dokuz diyorum. dokuz, yedi, on altı, bir de elden geldi. on yedinin yedisi yine bir elde. Ekledin ikiye. Evet, üçü ne yaptı? Sağladı. A dokuz. Evet, B'nin yedi olduğunu ispat ettik. C'yi de yedi kabul etmiştik. Evet, B'ye yedi diyoruz. Toplamları da yedi, on dört, dokuz da buradan. Evet, yirmi üçe eşittir arkadaşlar. Diyelim ve diğer sorumuza bakalım. Evet, altıncı soru. Seda öğretmen matematik dersinde tahtaya üç basamaklı sayılar yazmış. Ve bunlarla ilgili üç tane bilgi vermiş. Hemen bakıyoruz. Yüzler basamağındaki rakamların toplamı yirmi yedidir demiş Seda öğretmen. Şuraya yirmi yedi diyorum. Kaç tane sayı olduğunu bilmiyorum ama yüzler basamağı toplamı yirmi yedi. Onlar basamağındaki sayıların toplamı yani şurası on dokuz ve birler basamağındaki sayıların toplamı da otuz iki olarak verilmiş arkadaşlar bize. Bizden istenilense sonucu bulmamız. Onun da rakamlarını topla demiş. E, tabii ki birler basamağından başlarsın. E, birler basamağındaki rakamların toplamı otuz iki ise zaten ben onları toplamayacak mıyım burada? otuz ikinin ikisini yazacağım.
Buraya elde üçü yollayacağım. on dokuzun üzerine üç ekleyeceğim. yirmi ikinin ikisini yazacağım. yirmi ikiden dolayı iki eldeyi buraya yollayacağım. yirmi yediye ikiyi ekleyeceğim. yirmi dokuz. Rakamları toplamı iki, dokuz, iki ve iki. iki, dört, altı, dokuz da buradan on beş olarak karşıma çıkacak. Evet, basit bir toplama işlemini farklı bir şekilde anlatmış. Zor değil, uzun uzun yazmış ama soru basit arkadaşlar. Sıradaki sorumuz yedi. Hemen bakıyoruz. Ne anlatmış sorumuz? İki tane işlemimiz var. Birincinin sonucunu vermiş, ikinci işlemin sonucunu istiyor. Güzel bir soru. Yorumları çok güzel. Bakın şuradan başladınız. E, büyük bir ihtimalle gözünüze çarpmıştır. Bakın normalde B'den B çıktığı zaman sıfır kalmalıdır ama burada bir dokuz var. Bunun nedeni ne olabilir? Bunun nedeni şudur. C'den D çıkmıyordur. Eğer C'den D çıksaydı C eksi D'ye direkt beş deyip işleme başlayacaktım. E, ama B'den B çıksaydı sıfır kalırdı. Çıkmadığı için demek ki buradan buraya bir elde gitti. B bir azaldı. Mesela atıyorum dört iken üçe düştü B. Aşağıda dört var. üçten dört çıkmayacağı için buradan da buraya bir elde aldınız. on üçten dört çıktı. Ancak o dokuzu öyle elde edebilirim. Yani B'den C'ye bir elde gitmesi gerektiğini anladık arkadaşlar. Peki B'den C'ye giden bir elde C'yi kaç arttırır? on arttırır. C'yi ona eklersin, D'yi çıkarırsın. Sonuç beşe eşit olmuş. Bakın burada arkadaşlar. Peki e, al D'yi bu tarafa ve C'yi, D eksi C oldu. beşi de onun yanına al. Şöyle bir bilgi oluşturduk. Bu cebimizde kalsın. Devam ediyorum. Hani B'den B'ye çıkmıyordu ya arkadaşlar. Bir elde veriyorduk. Bu bir azalıyordu. Buradan da buraya bir elde gitmesi gerekiyordu. Yani A'dan B'ye mutlaka bir elde gitmeli. Peki A'dan B'ye bir elde giderse onu da şöyle alalım. A bir azalır. Evet, B'yi çıkarmışım bakın sonra ondan. Ve sonuç dört olmuş. Bu da bana A eksi B'nin beş olduğunu gösterir. E, A eksi B'yi biliyorsun. D eksi C'yi biliyorsun. Büyük bir ihtimalle bu bilgiler bana soruyu çözdürecek. İkinci işleme baktığımız zaman bakın burada D eksi C'yi istiyor. E bulduk bakın o da burada. beşe eşittir. E, A eksi B'yi istiyor. O da burada bakın. O da burada. Evet. Onun yerine de yine beşi yazıyorsun. Sonucumuz kaçmış? elli beştir diyoruz arkadaşlar. Evet, oldukça güzel yorumlar var. Bu soruyu bir daha mutlaka inceleyin arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Soru sekiz. A B C üç, A B iki basamaklı doğal sayılardır. İki tane çıkarma işlemi vermiş. Bir de denklemimiz var bakın. B eksi A altmış dört olduğuna göre demiş. Peki o zaman şunu yapalım. B sayısı A B C üç basamaklı sayısından A çıkarılarak oluşturulmuş.
Büyük A sayısı A B C üç basamaklı sayısından iki basamaklı A B sayısı çıkarılarak oluşturulmuş. Bunları götürüp denklemde yerine yazalım. B yerine üç basamaklı A B C eksi A yazacaktık. Çok dikkat et buraya. Parantez açmak zorundasın. Önünde eksi var. A yerine üç basamaklı A B C eksi A B yazıyorsun. Sonuç altmış dörtmüş. Peki açarsan bak ne oluyor parantezi? Eksi A B C artı A B eşittir altmış dört. A B C üç basamaklı sayıları birbirini götürüyor. Peki ne yapacağım sonra? iki basamaklı A B sayısından A'yı çıkarmışım, altmış dört olmuş. Nasıl mümkün? E bunu anlamak için şunu yaparsın. Çözümlersin. A B iki basamaklı sayısı on A artı B idi. Eksi A eşittir altmış dört ise on A'dan A'yı çıkar. dokuz A artı B nasıl altmış dört olur? E tabii ki A'ya yedi verirsin. altmış üç olur. B de bir olur. Başka iki rakam bunu sağlamaz. E buradan da A artı B'nin yedi artı birden sekiz olduğunu rahatlıkla görebilirsin. Evet, soru dokuz. Mertcan iki basamaklı M N ve A B sayılarını yukarıda sağda verilen biçimde hatalı toplamış, yanlış sonuç demiş zaten. E, ve sonucu bulması gereken doğru sonuçtan iki yüz kırk üç fazla bulmuştur diyor. Buna göre M artı N toplamı nedir? Peki burada doğru bir toplama işlemi yapılmış. Birler basamakları alt alta, onlar basamakları alt alta. Burada ise bakın alt alta yazmamış, bir sağa kaydırmış. Peki normalde şunu yapmış burada o zaman arkadaşlar. Hani normalde burada sıfır yok ama biz sıfır varmış gibi düşünelim. Sonuçta bu toplama işleminin sonucunu ne yapmayacak bu sıfır topladığınız zaman etkilemeyecek. Yani yanlış sonuçta yaptığı şey esasında M N sıfır sayısıyla A B'yi toplamak gibi düşünülebilir. Doğru sonuçta yaptığı işlem neydi? M N iki basamaklı sayısıyla A B'yi toplamak. Ne diyordu? Doğru sonuçtan ne kadar fazla bulmuştu? iki yüz kırk üç. Yani M N iki basamaklı sayısını A B'ye ekleyip üzerine iki yüz kırk üç fazlasını eklerseniz sağda yaptığı hatalı işlemi, yani M N sıfır artı A B sayısını bulursunuz. A B'ler ne yapıyor? Bakın gidiyor. Peki buradaki sıfırı kısmi çözümlemede görmüştük sayı basamaklarında. on tane M N sayısı gibi düşünebilirsin. Oradaki soldaki M N'i de buraya al. Soru çıkıyor bakın böyle. dokuz tane M N iki basamaklı sayısı olsun. iki yüz kırk üçü böl dokuza. Evet, yirmi dörtte dokuz iki kere var. on sekiz.
altı kalır, altmış üçte yedi kere var. Demek ki iki basamaklı M N sayısı yirmi yediye eşitmiş arkadaşlar. E sonuç ne olur? iki ve yediden toplamları dokuza eşittir diyoruz. Çok hoş bir soru. Şu sıfırı buraya eklemeyi düşünmeniz gerekiyordu arkadaşlar. Evet. Toplama çıkarmanın son sorusu. İlk videomuzun da son sorusu. Hep beraber bakalım. A, B, C, D birbirinden farklı asal rakamlardır. A, B ve C D iki basamaklı sayılardır. Bir toplama işlemi yapmış bunlarla. Sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Evet, tabi buradan değil mi yardım alacaksınız. Asal rakamlar kim? iki, üç, beş ve yedi. E, şıklara bakman lazım. A B artı C D yüz yirmi beş olur mu? Bakalım olur mu? Hani şu yüz yirmiyi elde etmek için yedi ile beşi alırım gibi düşünürüm. yedi ile beşi. Evet olur. iki ile üçü de buraya alırsan beş, yedi, beş, yüz yirmi beşi rahatlıkla elde etme şansım varmış. Peki yüz yedi olur mu? Bu sefer yedi ile üçü alsam, hani yüzü elde etmek için yedi ile üçü buraya alıp beş ile ikiyi sona alsam, toplasam yedi ve yüz yediyi elde edebiliyorum. Ee, mesela evet doksan sekiz olur mu? Bu sefer yedi ile ikiyi başa alsam dokuzdan dolayı, üç ile beşi sona alsam toplasam sekiz, dokuz, doksan sekiz oluyormuş. E, peki seksen dokuz olur mu? beş ile üçü başa alsam sekizden dolayı, iki ile yediyi sona alsak dokuz, sekiz, seksen dokuz da yapabiliyorum. Demek ki yetmiş beşi ne yapamıyorum arkadaşlar? Elde edemiyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, bir sonraki videomuzda arkadaşlar dört işlemde çarpma konusunu işleyeceğiz. İyi çalışmalar diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.